İzmir Urla'da karavan alanında online karavan kiralama hizmeti sunan Sende ve Anıl Yanık çiftini tanıyoruz şimdi de.
Biz çift olarak bir 3 sene önce çok yakın bir arkadaşımızın karavanıyla tatile çıkma fırsatı bulduk. Bu tatil açık ara yaptığımız yurt dışı tatillerini falan bile böyle eledi geçti. Ve öyle bir tutkuyla bağlandık ki bu tatile. Muhakkak karavanla ilgili herhangi bir sektörün bir yerinden tutmalıyız. Bunun içinde yer almalıyız ya da bir proje üretmeliyiz inancıyla yola çıkmıştık. Ama 3 senenin sonunda işte geçtiğimiz Temmuz ayında resmi olarak projemize start vermiş olduk. İzole olabilecekleri daha güvenilir bir tatil tipi olarak tercih ediliyor. Ailece gidebildikleri için ya da evcil hayvanlarını bile yanlarında götürebildikleri için de daha mutlu bir şekilde ayrılıyorlar.
İlk aslında çıkış noktası da şöyle oldu. Karavandan önce normalde karavan kiralamaya kalksanız sadece belirli rent-a-car firmalarından bulabiliyordunuz ve gerçekten bu talebi karşılamıyordu. Özellikle 3 grup veya 4 grup gitmek isteseniz öyle bir bulabileceğiniz bir firma yok. Ondan sonra aslında bizim de bundan sonra ortaya çıkan bir durum oldu. Çünkü biz de kalabalık bir grubuz. Arkadaşlarımızla tatile çıkmaya çalıştık ve bunu yapamadık. Sadece tek bir aile olarak anca bir rent-a-car firmasından bulabilirdiniz ve ama mesela 3 aile olarak veya bir grupça karavan kiralamaya kalktığınızda bunun imkanı yoktu. O yüzden sonradan aklıma bu fikir geldi. Karavano fikri. Türkiye'nin her yerinden karavan sahipleriyle karavan kiralamak isteyenleri buluşturduğumuz bir platform tasarlayalım. Elektronik ödeme sistemi olsun ve karşılıklı puanlama sistemi olsun. Araştırdım ki böyle bir atılım yok, böyle bir girişim yok. Ondan sonra <laughs> apar topar hemen geçen senenin Temmuz ayında Karavano.com'u oluşturduk. Şu anda 80 araç olması lazım ama eklenecek bir 4-5 <laughs> araç daha var. Hatta onun dışında da yani yol yapımı, yolda olan bir 10 araç daha var. Ya sürekli büyüyoruz açıkçası. Yani geçen Temmuz ayından beri ilk 30 araçta başladık yanılmıyorsam. Çıkanlar oldu, girenler oldu ve ama sürekli büyümeye devam ediyor Karavano.com. Yani ilk başladığımızda açıkçası Çok fazla ilişkide olmak zorundasınız karavan sahibiyle de, müşteriyle de. Çünkü dediğiniz gibi güven gerçekten çok önemli. Bu güveni zaten ilk etapta elektronik ödeme sistemi koyarak bir şirket olduğumuzu göstererek zaten başladık.
Kurumsal kimliğimizi yarattık aslında.
Evet, bu zaten çok önemli. Ondan sonra kabis bildirim sistemini kullanmaya başladık. Bu da güvenlik anlamında çok önemli bir aşama oldu. Ve dediğim gibi zaten yani çok fazla müşterilerle de, işletmecilerle de konuşuyoruz, iletişim halindeyiz. Güven vermek kolay olmuyor dediğiniz gibi. Aslında her kitleye uygun bir araç bulabilirsiniz Karavano.com'da. Yani 400'e de bulabilirsiniz, 900'e de bulabilirsiniz. Bu teknik donanım ve modeline göre fiyatlar değişkenlik gösteriyor. İşin en güzel tarafı da aslında bu aşamada biz katılmıyoruz. Yani dahil olmuyoruz. Tamamen karavan sahibi, işletmecimiz belirliyor kurallarını, şartlarını, fiyatını. Biz sadece onlar bizim iş ortaklarımız olduğu için onlara fikirlerimizi söyleyebiliriz.
Sitemiz üzerinden istedikleri şekilde şehir fiyat filtrelemesi yapıp istedikleri donanımda araçlara ulaşabiliyorlar. Ve buradan Anıl'ın da bahsettiği gibi elektronik ödeme sistemiyle rezervasyonlarını sağlıklı ve güvenilir bir şekilde gerçekleştirebiliyorlar. Onun haricinde Facebook, Instagram'dan da yani sosyal medya aracılığıyla da birçok alanda ulaşabileceklerdir. Bizim asıl hedefimiz bir günlük bile insanların karavan kiralama ihtiyacına cevap verebilmek. Çünkü genelde işletmeciler ya da rent-a-car firmaları bir haftadan ya da 10 günden daha az veremiyoruz gibi kuralları olabiliyor. Ama biz zaten karavan sahibi olup da neden bunu gelir kaynağına dönüştürmesin dediğimiz normal halktan kişileri sisteme kattığımız için onların bir günlük bile kiralama yapıp o bir günlük bedelle bir ihtiyaçlarını karşılamasına da vesile olmak istiyoruz. O yüzden dediğim gibi amacımız hani böyle çok da sınırlar ya da kurallar içinde kalmadan aynen hizmet
Hizmette sınır yok
Yani
sunalım, tamamen özgür bir iletişim ağı olsun.
diyebiliriz aslında.
İleriye dönük hedefimiz Türkiye'nin öncelikle her noktasında en az 20-30 karavan olacak şekilde bir büyüme hacmine ulaşmış olmak. Çünkü gerçekten karavan kültürü bence gerçekten çok önemli bir kültür ve artık birçok insanın çok yoğun ve çok stresli bir iş temposu oluyor, iş hayatı oluyor ve hafta sonu 2 gün bile olsa bir karavanla çıkıp kendini rehabilite etme fırsatı var ve insanlar bunu yaşayınca gerçekten ne kadar değerli bir şey olduğunu anlıyor. O yüzden ilk hedefimiz öncelikle Türkiye'nin her noktasında minimum 20-30 karavana ulaşmak ve ondan sonra aynı bizim konseptimizi yapan yurt dışındaki diğer firmalarla da bir iş ortaklığı kurmak diyebilirim.